Soruyorum bak. Lazımsa var bende.
Şimdi Hondacı Aytekin abimizin evindeyiz. Abimizin yaptığımız basınç testinde soğuk su hattında kaçak çıktı. Kompresör zaten kaçağı çalışıyor. Termal tespitlerde de boru hatlarının bu şekilde çalıştığını gördük. Kombi burada. Şu şekilde şuradan şöyle duvar dibinden böyle çalışıyor hatları. Hat üzerinde akustik dinleme yaptık. Ve yaptığımız dinleme sonucunda tam şu bölgede, tam şurada kaçağı var. Şimdi burayı açacağız. Tekrar açtığımızda da videoları çekeceğim. Evet, az önce çekmiştik kaçak noktasını. Şimdi Hüseyin kardeşim yanımızda yetişen ustalardan. Hüseyin'im merhaba de bakalım.
Merhaba.
O açtı burayı güzelce.
Evet. Birkaç tane burada
Kaçağımız çıktı. Tam noktasını bulmak için biraz köpüklü su da döktük üzerine.
Kurtulduk herhalde bu dertten.
Beton. Fayansımızı da sağlam çıkartmış.